Köydeyiz köyde arkadaşlar. Buyurun, yakın olan gel varsa buyursun gelsinler. Vallahi hava sıcak, yavaş yavaş serinliyor. Geçen bunları kestim. Anamın nar ağaçları. Maşallah. Burada da mangalımız yanıyor. Burası. Burası. Hani kediler nerede amca? Hani kedi nerede? Bak bak kediler nerede? Bak burada burada, bak bak gelmişler bak. Gördün mü? Hadi bay bay et hele, bay bay et. Bay bay et.
Fatma mı? Ekmekten mi geldi Fatma mı?
Fatma.
Niye da sallıyorsun bak. Gör bunlar ne zamandır çıktılar.